Sizin şiirleriniz. Ali Gençli belki eski bir şairdir ama yeni bir dinleyici. Açtım göğsümün kafesini, tutsak değil artık kalbim demiş. Karşılıksız sevmeler, tutkuları doruklara çıkardığında, sevilen de acılar yüklenir, sevenin dolaştığı hüzün kıyılarında. Bu yürek bu acıları hak etmiyor biliyorum. Kendini acılara adayan aşk, olmazlar kuşatmışsa sevgileri, niye hala seviyorum? Duyan yoksa çığlığımı, niye yorulmadan seviyorum diyorum. Bu yürek bu acıları hak etmiyor, biliyorum. Kanatıyorsa zamansız arzuların hançeri, her çırpınışında kanadı kırık kalbimi, niye hala seviyorum? Ve aşkı acılar besliyorsa, aykırı düşler acıtıyorsa kanayan yaralarımı, kapanıyorsa umut kapıları, gün be gün sevdamın yüzüne kapanıyorsa, niye yorulmadan hala seviyorum diyorum. Kendimden bir şeyler yitiriyorsam, sevgiler kazanmak adına her keresinde ve düşüyorsam yine de her tutunduğumda sevdanın dal uçlarına, unutmalıyım. Biliyorum, unutmalıyım. Bu yürek bu acıları hak etmiyor. Çaresiz unutacaksın kalbim bu sevdayı. Azat ediyorum seni bu aşktan. Bir ömre yetecek acılar biriktirdimse yitik sevdanın yolunda anladım. Ismarlama aşklar ömürsüz olurmuş. Kısacık. Çaresiz unutacaksın kalbim. Unutacaksın. Aşk yolunu şaşırmaz, boşuna beklersin. Eli boş dönersin rüzgarların ıslıkladığı yamaçlardan. Böyledir saklı sevdalar işte. Yaralı kalpler bırakır ardından yanlış zamanlara koşarken. Yanlış sevdalara açılan kollar böyle boş kalır hep. Çaresiz, unutacaksın kalbim, unutacaksın bu sevdayı. Azat ediyorum seni. Acılar kendini yenilemesin. Seçeceksin elvedayı.
Ödünç sevdalar sağaltmaz ruhundaki bu derin yarayı. Çünkü senin payına acılar düştü hep. Beyhude şarkılarda aramak, çaresizliğine denk düşen sözcükleri. Başka kıyılara yelken açmaktaysa ve orada bekleyenlere koşmaktaysa yüreğine çağırdığın sevgili, neye yarar yangın alazlarında büyütmek boynu bükük sevgini?